Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize anlama, anlatma, yaşama, yaşatma kabiliyetini nasip ve müyesser eylesin. Allah Azimüşşan hakkı hak olarak tanıttırıp hakka tabi olmayı, batılı batıl olarak tanıttırıp ondan uzaklaşmayı nasip ve müyesser eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimiz 1 Nisan Haçlı orduların Müslümanlara yaptığı zulüm günüyle alakalı olacaktır. Yıllardır alışılagelmiş ve insanların beyninde Nisan bir şakası gibi bir şaka zannedilerek, fakat bunun perde arkasındaki iç yüzü bilmeyen çok Müslüman kardeşlerimiz var. Onun için değerli kardeşlerim, dün bu fakir kardeşiniz Facebook'ta bir haber yayınlamıştı bu Nisan bir şakasıyla alakalı. Ardında baktım ki Mehmet Muşlu bir kardeşimiz, Allah ondan razı olsun, onun ve onun gibilerin sayısını çoğaltsın. Sizlerin huzurunda o kardeşime teşekkür ediyorum. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri onun araştırmasını, onun çabasını boşa götürmesin. Onun ve onun gibilerinin vesilesiyle bu dini yaymaya çalışsın. Kur'an'ı ruhu yaşatmaya çalışsın inşallah Rahman. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, 1 Nisan'ın şakasının arka yüzü, 15 yüzyılın sonlarında Haçlı ordusu İspanya'daki Endülüs Müslümanlarının son kalesini kuşatır. Uzun süren bir kuşatma olmasına rağmen kış aylarının da etkisiyle kale korunabilmektedir. Durumun zorluğunu anlayan Haçlı ordusunun komutanı değişik taktikler düşünmektedir. En sonunda 31 Mart gecesi, yani bu gece, kalenin önüne giderek bir elinde Kur'an-ı Kerim, bir elinde İncil, şu iki kitaba yemin ederim ki teslim olursanız bu akşam size bir şey yapmayacağım der.
Gerekli görüşmelerden sonra canlarının kurtarılması karşılığında Müslümanlar kaleyi teslim ederler. Ertesi sabah, yani 1 Nisan ki yarın, ki bu benim uykumu kaçırdı değerli kardeşlerim. Bu uykumun kaçırışı sebebiyle şunu bilin ki yarın kim Nisan 1 şakasını yaparsa o Haçlı ordusunun o katliam yaptığı Müslümanlar yevmül mahşerde, kıyamet gününde onu yakasına yapışacak. Bunlar beni haksız yere öldürdüler. Sen ise onların bayramını kutluyorsun. Onların ruhunu yaşatıyorsun demek suretiyle Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda yevmül mahşerde de davacı olacaklar değerli kardeşlerim. Onun için değerli kardeşlerim, bu gerekli görüşmelerden sonra canlarının kurtarılması karşılığında Müslümanlar kaleyi teslim ederler. Ertesi sabah, yani 1 Nisan, Haçlı ordusu komutanı bütün Müslümanların öldürülmesi için emir verir. Bakınız, akşam söz verdiler, sabah öldürmek için emir verdiler. İki kitabı eline alarak Kur'an ve İncil üzerine yemin ettiler. Ertesi gün efendim yeminlerinde döndüler. Bunlar hep dönek insanlar. Bunun üzerine Müslümanlar yemin etmiştiniz, bize söz vermiştiniz dediklerinde Haçlı ordusu komutanı benim sözüm size dün akşam içindi, bugün için size bir sözüm yoktur diye cevap verir. Bütün Müslümanlar şehit edilir ve orada toplu bir katliam yapılır değerli kardeşler. İşte o gün bugündür 1 Nisan Hristiyanlar arasında hile günü olarak kutlanmaktadır. Maalesef halkımız arasında da yaygınlaşmış yüzlerce binlerce Müslümanın katliam olduğu gün olan 1 Nisanlar bir şaka olarak kutlanmaktadır. Peki değerli kardeşlerim, acaba biz bunu kutladığımız takdirde bu 1 Nisan şakasının durumu nedir? 1 Nisan şakası, 1 Nisan şakası kafir ülkelerde miladi Nisan ayının ilk günü bazı insanlar arasında yaygın hale gelmekte, bazı Müslümanlar bu konuda onları taklit etmekte ve bugün de yalanı caiz görmektedirler.
Acaba bu yalanın caiz olup olmadığını nasıl öğreneceğiz? Değerli kardeşlerim, bakınız, yalan her vakitte tartışmasız haramdır. Ta Adem aleyhisselamdan bugüne kadar, Adem aleyhisselatu vesselamın şeriatından Muhammed aleyhisselatu vesselamın şeriatına varıncaya kadar yalan hep günah olarak adedilmiştir. Hiçbir şekilde yalanı kimse caiz görmemiştir. Onun için yalan her vakitte tartışmasız haramdır. Kafirleri taklit etmek ve bu ve başka konularda onlara benzemeye çalışmak asla ve asla caiz değildir değerli kardeşler. Bakınız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ne buyuruyor? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Ravahu Ebu Davud ve Ahmed. Değerli kardeşlerim, bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim bir topluluğa yani bir kavme benzemeye çalışırsa, benzerse, nasıl olur bu benzeme? Onların giyindiği gibi giyinirse, gittiği yolda giderse, onların işlediği fiilleri işlerse, günah ve sevap bakımından o da onlardandır. Yani kısa bir ifadeyle, kim kendisini bir topluma benzetirse, benzetmeye çalışırsa o da onlardandır. Bu hadisin kaynağı İmam Ahmed hadis no 250, Ebu Davud hadis no 4 314, İbn Teymiye İktidâ-u Sıratul Mustakim cilt 1 sayfa 279'da hadisinin senedinin ceyyid iyi olduğunu söylemiştir. Suyuti de El Cami'us Sağır hadis no 5893'te hadisin hasen olduğunu belirtmiştir. Onun için değerli kardeşlerim, tekrar ve tekrar bu hadisi siz değerli Müslüman kardeşlerime hatırlatıyorum. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğa, bir kavme benzerse o da onlardandır. Onlar gibidir.
Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.